Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray, 2024-25 sezonunu Süper Lig şampiyonluğu ve Türkiye Kupası zaferiyle taçlandırmış, toplam piyasa değeri yaklaşık 250 milyon euro olan, 248,9 M, dinamik bir kadroya sahip bir dev olarak dikkat çekiyor. İşte tam bu güçlü zeminin üzerinde, dünya otomobil devi VIB'in menziline giren tarihi bir teklif kıvılcım saçıyor. Asfalt gibi düz ama yürek gibi dolu bir yenilikle başlayan bu hikaye, Jeep CEO'sunun Galatasaray'a olan hayranlığı ile alevleniyor. Özellikle CEO'nun "Bu çınar sadece İstanbul değil, dünya futbolunun simgesi olacak" ifadeleri, yalnızca sıcak bir jest değil, milyar dolarlık bir stratejinin ilk cümlesi gibi, hem saygı hem hedef dolu. Planda yer alan teklif miktarı ise dudak uçurtuyor. Milyarlarca doları aşan, kulübün tarihindeki en büyük yatırım. Bu, sadece futbolun değil, tesislerin tren istasyonu kadar yoğun bir kalkışa hazırlandığını işaret ediyor. VIB'in teklifi kabul edilirse, Galatasaray'ın hem saha içi hem saha dışı dengeleri kökünden değişecek. Takıma yapılacak devasa yatırım, altyapıdan başlayarak tüm kulüp yapısına nüfuz edecek gibi görünüyor. Ali Sami Yen Spor Kompleksi RMF Park gibi bir mabed, yüz binlerde taraftarı kucaklamakla kalmayacak. BMW standartlarında bir bakım kampüsü haline dönüşebilir. Jeep desteği, tesis yenilemeleriyle sınırlı kalmayacak, yıldız transferlerine de yol açacak. Saha içinde ise kadro, Osimhen, Morata, Cuesta, San gibi yıldızlarla zenginleşti. Victor Osimhen, Napoli'den gelen golcülük desteğiyle 26 lig golü kaydetti. Alvaro Morata ise Milan'dan sezon ortasında takıma katıldı. Leroy Sané gibi serbest oyuncularla anlaşmalar sinyaller veriyor. VIB'in finansal gücüyle birlikte, bu yıldız hattı artık Avrupa'nın zirvesine göz kırpıyor. Yönetim kulesindeki Jeep etkisi, CEO etkisiyle sınırlı kalmayacak. Aynı zamanda yeni bir sportif direktör, modern bir analiz sistemi ve yaş ortalaması 26 olan ekip için dünya sınıfı bir yenilenme anlamı taşıyacak. X, formerly Twitter. Bu anlaşmanın sportif sonucu, Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasına kalmak değil, artık turnuva favorilerinden biri olmaktır. VIB'in cebinden sıfır faizli, uzun vadeli finansmanla giden bu strateji, Galatasaray'ı altyapısından A takıma kadar yeniden tanımlayacak, UEFA seviyesinde söz sahibi kılacak. Ancak etkisi sadece sportif sahada değil.
Marka ortaklığı, forma sponsorları, Jeep Galatasaray koleksiyonu, global lisanslı ürünler. Her şeyi kapsayan bir ekosistem yaratılacak. Bu, taraftarın formayla buluşma biçimini bile değiştirebilir. SUV koltuk desenli özel seriler, iki logonun buluştuğu nostaljik tasarım. Şehir içinde de yankı bulacak bu sinerji. İstanbul trafiğinde Jeep logosu ile Cimbom coşkusu bir arada yürümeye başlayacak. Sosyal medya, sokak sanatı, sarı kırmızılı reklam panoları. Belediyeler bile bu ortaklığın farkına vararak, özel markalı toplu taşıma ya da tribün düzenlemeleri bile planlayabilir. Kulübün finansal yapısına Jeep gücü gelince, borç gelir dengesi sıfırlar altına düşebilir. Özellikle yüksek faizli krediler yerine, markanın garantili kredi paketleri, Krakato gibi ekonomik dalgalanmalara karşı koruyucu kalkan oluşturur. UEFA ve FFP kriterlerinde rahat nefes alacak bir Galatasaray geliyor. Bu sürece Kürşat Hoca'dan genç oyunculara, hocalar sınıfından akademiye, tüm yapı dahil edilecek. VB'nin global reklam kampanyaları, Asya'dan Amerika'ya kadar Galatasaraylı Jeep videoları çekebilir. Bu, futbol pazarlamasında yepyeni bir düzlemdir. Ama bu dev kampanya, yeni sezonda sahaya yansıyacak kritik kararlarla şifreleniyor. Ciddi yıldız transferleri, Voştala gibi rekabetçi maçlarda sahne alacak şekilde dizayn edilmiş. Juventus, Liverpool gibi devlerle başa baş mücadeleye girmek Jeep sponsorluğunun doğal bir sonucu olacak. Taraftarın nabzı ise şimdi coşkuyla atıyor. Beyaz bir Jeep, sarı kırmızı renklere boyanabilir. Tribünde şarkılar, Jeep marşları ile birleşebilir. Bir yandan genç nesil, diğer yandan klasik taraftar ruhu. Bu, sadece bir yatırım değil, masalsı bir dönüşüm hikayesi. Fakat tansiyon dorukta. Bu kadar büyük bir teklif karşısında federasyon, UEFA mevzuatı, ulusal yasalar. Hepsi test edilecek. VB'nin futbol dünyasına dahil olması, Türkiye spor endüstrisini küresel bir çıtaya taşıyabilir ama riskler de masada. Şimdi sorarım, bu kırmızı sarı kalbin atışlarına VB'nin motor sesi mi eşlik edecek? Yoksa bu teklif, kasırgaya dönüşmeden erken son mu bulacak? Jeep CEO'sunun ilk açıklamaları, sıcak bir başlangıç yaratmasına rağmen, kulübün teknik çağı, sportif kodlarında ciddi değişimleri tetikler. Bu 15 paragraflık öykünün sonu açık kalsın. VB'nin bu milyar dolarlık atılımı, Galatasaray'ı yeniden dünyanın en büyük futbol komplekslerinden biri haline mi getirecek? Yoksa pazarlık masasında çark eden rüzgarlar, bu dev rüyayı mı esir alacak? Bu tarihi teklifin perde arkasında, VB'nin küresel strateji departmanının yıllardır yaptığı gözlemler ve analizler yatıyor. Avrupa futbol pazarına giriş için onlarca kulüp üzerinde yapılan değerlendirmeler sonucunda, Galatasaray gibi hem köklü hem de uluslararası potansiyele sahip bir camia öne çıktı.
Kulübün Orta Doğu, Balkanlar ve Türk diasporası üzerindeki etkisi, VIB'in küresel yayılım vizyonuyla birebir örtüşüyor. Bu yüzden teklif yalnızca finansal değil, aynı zamanda stratejik ve sembolik bir tercih. Galatasaray yönetimi içinde ise bu teklifin yankıları sarsıcı oldu. Bazı yöneticiler, kulübün geleneksel yapısının zarar görebileceğinden endişe ederken, diğerleri bu fırsatın, ekonomik olarak zorlanan Türk futbolunun yeniden ayağa kalkması için bir model oluşturabileceğini düşünüyor. Kulüp divan kurulu toplantılarında, VIB'in niyet mektubunun maddeleri detaylı şekilde tartışılıyor ve her madde satır satır mercek altına alınıyor. Bu, sadece bir satış değil, bir birleşme gibi değerlendiriliyor. Teknik direktör Okan Buruk cephesi ise bu gelişmeyi temkinli bir iyimserlikle karşılıyor. Okan Hoca, "Elimde daha fazla yıldız oyuncu olursa sistemim güçlenir ama yıldızlar sistemin önüne geçmemeli," diyerek teknik dengenin korunması gerektiğini vurguluyor. VIB'in sağlayacağı dev bütçeyle Avrupa devlerinden transfer yapılması muhtemel ama bu durumun kadro dengesi üzerinde nasıl bir etki yaratacağı belirsizliğini koruyor. Bu dev yatırımın bir parçası olarak, Galatasaray Altyapı Akademisi'ne özel bir Jeep Performance Center kurulması da gündemde. Bu merkezde, sporcu beslenmesinden psikolojik desteklere, veri analizinden sakatlık önleyici teknolojilere kadar birçok alanda dünya standartlarında eğitim verilecek. Galatasaray'ın Arda Turan, Emre Belözoğlu gibi efsane isimler çıkardığı altyapı sistemi, Jeep ile birlikte çağ atlamayı hedefliyor. Sponsorluk alanında da devrim yaratacak bu ortaklık, Nike ile süren forma anlaşmasının ardından, Jeep logolu özel tasarım formalara geçiş sürecini başlatabilir. Hatta Jeep'in elektrikli araç modelleri için Cimbom Edition serileri bile konuşuluyor. Yani futbol sahasından otomobil galerilerine kadar uzanan bir etki ağı kurulmak isteniyor. Taraftar, alışveriş merkezlerinde Galatasaraylı Jeep modelleriyle karşılaşabilir, sanal gerçeklik deneyimlerine katılabilir. Taraftar grupları bu haberi adeta ateşle karşıladı. Özellikle Ultraslan başta olmak üzere birçok tribün lideri, kulübün çıkarlarının ön planda tutulması gerektiğini belirtti ama heyecanlarını gizleyemedi. "Jeep gelsin ama Galatasaray'ın ruhunu almasın," diyerek hem beklenti hem hassasiyetlerini ortaya koydular. Tribünlerin bu bilinçli duruşu, yönetim üzerinde baskı kurmaya başladı. Medyada ise bu gelişme manşetleri süslüyor. Avrupa basınında "Aslan'ın direksiyonuna Jeep oturuyor" gibi başlıklar atılırken, İtalyan gazeteleri Juventus ile Galatasaray arasında sembolik bir bağ kurarak V'nin diğer anlamı, Cimbom yorumlarını yaptı. Türk basını ise bu süreci hem finansal hem sosyal boyutlarıyla gündeme taşıyor. Tartışmalar canlı yayınlarda alevleniyor. Peki Jeep bu yatırımı neden şimdi yapıyor?
Cevap basit. Galatasaray, hem sportif başarıyı hem de pazarlama potansiyelini aynı anda sunabilen nadir kulüplerden biri. 2025 yılı itibariyle Süper Lig şampiyonu olmuş, Türkiye Kupası'nı kazanmış, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yürüyen bir kadrodan söz ediyoruz. Bu tablo, küresel yatırımcılar için altın değerinde bir fırsat yaratıyor. Bir diğer önemli detay ise Türkiye Cumhuriyeti'nin 2025 itibariyle sportif teşvik programlarını artırmış olması. Devletin yabancı yatırımlara sağladığı vergi avantajları ve altyapı destekleri, Jeep gibi devlerin bu pazara girmesini daha cazip kılıyor. Yani yalnızca kulüp değil, ülke ekonomisi de bu birleşmeden ciddi kazanç sağlayabilir. VİB'in CEO'su yakın zamanda yaptığı bir konuşmada, "Galatasaray bir spor kulübünden fazlası. Bu bir tutku, bir efsane. Biz de bu efsanenin bir parçası olmak istiyoruz," ifadelerini kullandı. Bu açıklama sadece protokol konuşması değil, VİB'in pazarlama stratejisinin ana eksenini oluşturuyor. Markanın tutku, macera ve güç temalarını Galatasaray ile özdeşleştirmesi hedefleniyor. Transfer dedikoduları ise şimdiden havada uçuşuyor. Jeep fonlarıyla Premier Lig yıldız isimlerin İstanbul'a gelebileceği konuşuluyor. Ruben Dias, Serge Gnabry ve Lautaro Martinez gibi oyuncuların isimleri, kulislerde yüksek sesle telaffuz edilmeye başlandı. Bu transferler, sadece takım kalitesini değil, kulübün uluslararası itibarını da artırabilir. Peki bu süreçte camianın efsaneleri ne diyor? Hakan Şükür, Fatih Terim gibi isimlerin bu konudaki görüşleri taraftarlarca merakla bekleniyor. Bu devasa değişim sürecinde geçmişin izleri korunabilecek mi, yoksa Galatasaray yepyeni bir forma mı giyecek? Cevaplar önümüzdeki haftalarda netleşecek. Şimdi herkesin dilinde tek bir soru var. VİB'in bu yatırımı, Galatasaray'ı Avrupa'nın zirvesine taşıyacak mı, yoksa sarı kırmızılı ruhun kaybolmasına mı yol açacak? Cevabı zaman verecek ama kesin olan bir şey var. Bu teklif, Türk futbol tarihinde daha önce eşi benzeri görülmemiş bir dönemin başlangıcı olabilir. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Bu dev ortaklık gerçekleşirse, Galatasaray yalnızca sportif başarılar açısından değil, finansal istikrar, marka gücü ve küresel tanınırlık bakımından da çağ atlayacak. Jeep gibi bir dünya markasının doğrudan desteği, kulübün dijital dönüşümünü hızlandıracak. Kripto sponsorluklardan NFT projelerine, Metaverse evrenlerinden sanal maç deneyimlerine kadar yenilikçi atılımlar yapılabilecek. Bu da Galatasaray'ı yalnızca bir futbol kulübü değil, bir teknoloji ve eğlence markası haline getirecek. Ancak bütün bu devrimin ortasında asıl soru, Galatasaray'ın öz kimliğini koruyup koruyamayacağı.
JEEP gibi global bir devin müdahil olacağı bir projede, geleneksel kulüp yapısının, kültürünün ve taraftar ruhunun korunması en çok dikkat edilmesi gereken unsur. Zira taraftarlar için Galatasaray sadece bir takım değil, geçmişten geleceğe uzanan bir yaşam biçimi. Ve bu yaşam biçimi, yalnızca kupalarla değil, karakterle anlam kazanıyor. Florya Metin Oktay tesislerinden başlayan, Ali Sami Yen Park'ta zirveye ulaşan bu hikayeye şimdi JEEP de dahil olmak istiyor. Bu bir ortaklık mı, satın alma mı, yeniden doğuş mu? Henüz net değil. Ancak kesin olan şu, Galatasaray bu teklifle yalnızca Türk futbolunun değil, dünya futbolunun gündemine oturdu. Avrupa'nın dev kulüpleri dahi bu gelişmeleri merakla izliyor. Söz konusu teklifin resmiyet kazanması durumunda, TFF'den UEFA'ya kadar birçok kurumsal denetim ve onay süreci başlayacak. Kulüp dernek statüsünde olduğu için üyelerin genel kurulda bu yatırımı oylaması şart. VİEB'in önerdiği yapı, Galatasaray'ın sportif kontrolünü bırakmadan ekonomik gücünü dış ortakla büyütmesine dayanıyor. Bu model, gelecekte diğer kulüpler için de bir örnek teşkil edebilir. VİEB'in vizyonu net, sadece kazanan bir takım değil, kazandıran bir sistem yaratmak. Bu sistemin merkezinde Galatasaray var. Sarı kırmızılı camia, her zaman olduğu gibi bu değişimi de kendi iradesiyle şekillendirecek. Çünkü Galatasaray, sadece bir kulüp değil, kendi kaderini yazan bir hikayedir. Bu hikaye şimdi yeni bir sayfa açıyor. O sayfanın başlığında iki kelime yazıyor: devrim başlıyor. Ve bu devrim, yalnızca İstanbul'da değil, Torino'da, Londra'da, Doha'da, Şanghay'da yankı bulacak. JEEP motorunun sesi, artık Türk Telekom tribünlerinde yankılanacak. Tarihin bu dönüm noktasında, Galatasaray için yeni bir çağ başlıyor olabilir. Bu çağda, yol arkadaşının adı JEEP. Rota belli, Avrupa'nın zirvesi, dünya futbolunun merkezine uzanan bir yol. Ve bu yol, sarı kırmızı tutkunun asfaltında şekillenecek. Şimdi gözler yönetimde, kulüp üyelerinde ve taraftarlarda. Kabul edilen her evet, Galatasaray'ı bir adım daha ileriye taşıyacak. Her hayır ise belki de öz değerleri korumanın bedeli olacak. Karar zor ama kaçınılmaz, modern futbolun gerçekleriyle yüzleşmenin tam zamanı. Peki sen ne düşünüyorsun? VİEB'in Galatasaray'a yapacağı bu tarihi yatırım, kulübü efsaneleştirecek mi, yoksa özünü gölgeleyerek bir marka dönüşümüne mi yol açacak? Yanıt senin kalbinde, Cimbomlu. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın, Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.